Sayın Divan, Sayın Yönetim Kurulu, sayın katılımcılar. Bu iki renkli bir pardüsüdür, benimdir. Dışı mavidir. Kullanılış itibariyle ters çevrilip beyaz da olabilir. Hanım sabah ne olur ne olmaz dedi. Şu yaşa geldin. Şeyi çizdirme. İki renkli götür dedi. Ne çıkarsa bahtına devam edersin dedi.
Ben Emre'ye yani sen mimar restorasyonda hoca ol, olacağına rehber ol derdim. Çünkü o herkesi gezdirmeyi, herkesi bilgilendirmeyi çok severdi. Bu ulus gez, gezileri de bence gelenekselleşti diyebilirim. Çünkü kim ulus çevresini gezecekse muhakkak rehberliğini Emre Hoca yapıyordu. Ve herhalde her taşını, her e, toprağını, işte her e, e, hücresini ulusun biliyordu diye düşünüyorum. Çünkü e, o kadar çok gezdirdi ki e, hafta sekiz, gün on dokuz Emre Hoca bakıyorum bir heyeti, e, yabancılar olsun, öğrencileri olsun, e, ulusu gezdiriyor. E, ve sanıyorum ki çok iyi bir rehberdi. E, her şeyi son derece iyi biliyordu ve bunu da çok güzel aktarıyordu.
Bu kentsel yenileme deyin, kentsel dönüşüm diyelim isterseniz, çünkü çok net değil bunların karşılıkları. Bu girişimlerin, bu girişimlerin e, tırnak içinde biraz sonra tekrar değineceğim. Bunu ben söylemedim bundan sonraki cümleyi. Mevcut aşırı çirkin kentsel yapı ve çevreleri yeniden üretmekten kaçınıp yerel ve estetik değerlere sahip çıkılan bir eylem olarak görülmesinde yadsıyor ve kabul etmiyor. Bu mevcut aşırı çirkin kentsel yapı ve çevrelerden maalesef bizim bugün korunması <laughs> gerekli alan olarak nitelendirmeye çalıştığımız alanların da yer aldığını, her ne kadar resmen yazılmıyorsa da bir yerde onu biliyoruz. Bunu da kabul etmemiz fazla tabii mümkün değil. Bir başkası da estetik değer nedir?
Estetik değer nedir? Şu anda Hazirun bir anket yapsak on dakikalığına, nasıl bir Kayseri düşünüyorsunuz mimarlık bağlamında desek, herhalde oldukça değişik fikirler ortaya çıkacaktır. Mesela ben Tavukçu Mahallesi'nin ayağa kaldırılmasını öngöreceğimdir. Ama bir başka arkadaşımız Sivas Caddesi'nin şöyle olmasını düşünecektir ve benzeri. Dolayısıyla kentsel değişim ve dönüşümde estetik değer kavramının fazlaca subjektif, kişiden kişiye değişen, bir ortaklık bulmaya çok imkan vermeyen bir sözcük olduğunu baştan ifade etmeme ve sizle paylaşmama lütfen izin verin.
Yayın yapmayı planlıyordu. Hatta e, Ayvalık'ta da, yazlıkta da e, bazı e, kitaplarının sonuçlarını alabilmek için düzeltmeler yapıyordu. Onu e, daha iyi bilirler. E, bir restorasyon sözlüğü yazma durumundaydı ki sanırım basılma e, aşamasına gelmişti. Bir iki e, projesi daha vardı. Onları gerçekleştirmeye çalışıyordu. Ve filateliye çok meraklı olduğu için, pullarına çok meraklı olduğu için arada e, takip edemediği zamanlara ait pulları biriktiriyordu. E, bu e, çok eskiden beri, çocukluğundan beri e, üzerinde çok durduğu e, bir hobi. E, kızıma da onu aşılamıştı. E, bu yüzden e, çok kıymetli pullarının olduğunu biliyorum ve özellikle e, Mimarlar Odası'na da teşekkür ederim. E, pullarıyla ilgili bir sergi düzenleme e, gayreti içinde oldular ve e, güzel bir sergi olacağını ümit ediyorum. E, o pullar e, tabii çok değerliydi ve e, çeşitli yarışmalarda e, onlarla ilgili e, dereceler aldı. E, kızımı da o yönde e, eğitmeye çalışıyordu. O da yine onun da bazı e, dereceleri var. Tabii babasının desteğiyle e, çocuk masalları üzerinde e, bir pul sergisine, bir yarışmaya katılmıştı. Ondan derece almıştı. Yine bu pullarla ilgili çalışmalarını devam ettiriyordu. Mimarlar Odası'na da tekrar ailem adına teşekkür ederim. Emre Hoca ile ilgili bir pulun basılması söz konusu oldu. Bu da bizim için çok büyük bir onur oldu. Ee, sağ olsunlar.
Benim adımadır, durum budur. Kurşun taklidi çimento şap yapan bir nesilden gelmekteyim. Ama bunu da onlar söyledi bize bir yerde. Ama kınamıyorum ve kritik etmiyorum. Şartname çimento kullanılır diyorsa ve benzeri çimento kullanılır diyorsa benim büyüklerimin de çimento kullanmasına sakınca görmediklerini anlayabiliyorum. Anlayabiliyorum. Bugün yokmuş. Ne yapalım? Gelişmeye çalışıyoruz. Ee, tanıyamadığım bir insanı saygıyla bir kez daha anmak isterim. Ee, biraz daha belgelerine sahip çıkarsak, biraz daha onları okunur hale getirirse değerli bu işle ilgilenen kişiler, benim burada soru işareti olarak bırakmaya mecbur kaldığım, acaba şöyle mi yaptı Ali Saim Ülgen? Acaba buna müdahale edebildi mi? Acaba şu konuda devlet planlama meseleleri de açıklığa kavuşturursak ben belki on beş yirmi sene sonra daha iyi bir bildiriyle sizin karşınızda olabilirim diye düşünüyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Merhabalar. Ee, Emre Hoca'nın aslında e, ondan uzak olmanın, onun varlığının e, ne kadar çok ihtiyaç duyduğumuz günlerde yaşıyoruz. Hani bir telefon ucunda böyle Emre Hocam ne olacak Saraçoğlu dediğimizde hani bize böyle bir yol gösteren e, bir sese ihtiyacımız hala var. E, onu özlüyoruz, bir kere onu söylemek istiyorum. E, tabii ki e, onun bize bıraktığı değerlerin e, savunucusu olmak, e, kültürel e, peyzaj alanlarını, kültürel mirası savunmak hepimizin görevi. Biz onun bıraktığı yerden, onun yaşadığı mekandan geldik biz bugün buraya, mesela Saraçoğlu Mahallesi'nden. E, Ulus aynı durumda, Atatürk Orman Çiftliği aynı durumda. Bence kültürel miras e, bir babasını kaybetmiş gibi geliyor ve ben hala onu hissediyorum. Umarım buradan çıkan sonuçlar bu mirasın korunmasına olanak sağlar diye düşünüyorum. Hoş geldiniz hepiniz.